Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin aleyhi ve sellem ecmain. Kenzül İrfan Şerhi kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Ashaba ve ashara saygı ve onlara dil uzatmama konusundaki hadis-i şerifler Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den, İbn-i Mace'den hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Ashabımı bana bırakınız. Nefsim yed-i kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki sizin Uhud Dağı büyüklüğünde altınınız olsa da fakirlere infak etseniz ashabımın amellerinin sevabına eremezsiniz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ashabımı bana bırakınız, onlara dokunmayınız. Onlar için hatalar yapmışlar demeyiniz. Eksikleri bile olsa bu konuları bana bırakınız buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onlar hakkında kötü bir düşüncede bile bulunmamalıyız. Onları dünya gözüyle gören tabi'in bile onları tam anlatamamışlardır. Tebe-i tabi'ine <clears throat> onları anlatırken siz onları görseydiniz din için, Resulullah için, sevap için deli divane idiler sanırdınız demişlerdir. Bu hadis-i şerif onları en iyi anlatan hadis-i şeriftir. Allah Teala indinde nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıymetli ise ashabı da onun indinde öyle kıymetliydiler. İnşallah biz de onlara kıymet verelim ve ahirette onlarla birlikte olabilelim. Ashab efendilerimiz Allah Teala'nın dinini öyle çok sevmişlerdi ki bu din uğrunda canlarını bile feda edecek hale gelmişlerdi. Allah ve Resulullah dendiğinde öyle kendilerinden geçip pervane oluyorlardı ki onları gören deli divane sanıyordu. Öyle bir muhabbetleri vardı ki gözleri başka bir şey görmüyordu. Allah onlardan razı olsun. Onlar bizim bugünkü halimizi görseler bunlar herhalde İslam'ın dışında diye düşünürlerdi. Bir taraftan korkacak, bir taraftan da ümitle yaşayacağız. Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh Mekke'ye İslam'ı öğrenmeye geldi. Fakat açıktan tebliğ etmeye kalkınca eziyet ettiler. Hazreti Abbas radıyallahu anh onu kurtardı ve memleketine gönderilerek önce akrabalarına tebliğ etmesi istendi. Biz de İslam'ı önce akrabalarımızdan başlayarak anlatacağız. Ashabı sevmek imandandır. Onları çocuklarımıza da anlatıp sevdirelim ve örnek almalarını sağlayalım. Rabbimiz bizleri ashab efendilerimizi çok sevenlerden eylesin. Onları örnek alarak yaşayalım ve cennette de onlara komşu olalım inşallah. Diğer bir hadis-i şerifte gene Müslim'den, Ebu Davud'dan mealen ashabımı ve asharımı yani evlenme yoluyla akrabam olanları bana bırakınız. Kim onlara dil uzatarak eziyet ederse Allah Teala da kıyamet gününde ona eziyet etsin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab efendilerimize bu kadar önem vermiş ve asharı da yani akrabası olan Annelerimizin akrabaları da ashar oluyor. Onlara dil uzatmayı men etmiş. Diğer bir hadis-i şerif Hakim'den Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şühedanın yani şehitlerin efendisi Hazreti Hamza bin Abdülmuttalip'tir. Hazreti Hamza radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra Müslümanlar Mekke'de güç bulmuşlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öz amcasıydı ve onu koruyup kollamaktaydı. Uhud Muharebesi'nde şehit edildi. Uhud'da medfundur. Kabri Uhud dağı eteklerinde şehit edildiği yerdedir. Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imize teslimiyeti çok fazlaydı. Bu yüzden Cenab-ı Hakk'ın yardımı ile İslam'a çok yardımları dokunmuştu. Müslümanlar Allah'a dayanmasını bilmelidir. Çünkü insanlar fani, dava bakidir. Dava İslam'ı yüceltmektir. İnsanlara dayanıp başarıyı onlardan beklemek yasaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafetinde Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh ordu komutanlığından Halid bin Velid radıyallahu anh'ı ordu komutanlığından alıp nefer yani er olarak görevlendirdiler. Çünkü herkes zaferi Hazreti Halid sayesinde kazandıklarını düşünmeye başlamıştı. İnsan tek başına bir güç olamaz. Hakiki güç ve kuvvet Cenab-ı Hak'tandır. Bu her konuda, hatta ticarette de böyledir. Müşterilerimizi vesile-i rızkımız görüp sırtımızı Rabbimize dayamalıyız. Başarı Allah'tandır. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve Efendimizin vefatlarında ashab efendilerimiz şaşırmışlar. Fakat Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz öne çıkıp insanların fani, davanın baki olduğunu ifade ederek onları yatıştırmışlardı. Allah onlardan radıyallahu anhum razı olsun inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i yine Suyuti'den şühedanın yani şehitlerin efendisi Cafer bin Ebu Talip'tir. Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh Hazreti Ali Kemallah Vece Efendimizin ağabeyi Ebu Talib'in oğlu idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de amcasının oğludur. Mute Muharebesi'nde şehit oldu. Cafer-i Tayyar yani uçan Cafer lakabını aldı. Kolları şehit edildi ve cennete kanatlanarak uçtu. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o muharebede 3 tane komutan tayin ettiler. Cafer-i Tayyar radıyallahu anh ikinci komutan idi. 3000 kişilik İslam ordusunun karşısında 200.000 kişilik düşman ordusu çıktı. Birinci gün 8 şehit verildi. 3 gün süren muharebede Cafer Tayyar önünden ve arkasından 90'a yakın yara aldı ve ölüm acısını karınca ısırması kadar hissederek şehit oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki, cennetlik olanların yalnız şehit olarak vefat edenleri tekrar dünyaya dönüp tekrar şehit olarak ölmek ve şehitliğin tadını tekrar tatmak isteyeceklerdir. Bir Maune hadisesinde de 70 tane hafız şehit oldu. İlk elçi olan Hazreti Milhan radıyallahu anh arkasından mızraklanıp önünden mızrak çıkınca fışkıran kanları yüzüne sürdü ve Kabe'nin Rabbine hamdolsun, selam edin Resulullah'a ben kazandım diyerek şehit oldu. İşte ashab budur. Cafer Tayyar da ölümün acısını duymadı ve 90 tane yarayı hissetmedi. Onların şefaatlerinin üzerimizde olmasını diliyor ve dua ediyoruz. Rabbimiz cüretimizi bağışlasın ve onlarla haşreylesin inşallah. Amin.